Evet arkadaşlar, Antep'in hamamlarına doğru yola çıktık. Umuyorum bu sefer güzel bir sonuçla yenileceğiz inşallah. Bakalım neler olacak. Şu an neredeyim? İş kulelerinin oradayım. Devam ediyoruz. Şimdi stadın oraya geldik. Trafik çok fena. Tabi stada girmeden önce ne yapacağız? Köfte yiyeceğiz. Köftemi yiyeyim. Sonra sindirirken kayda girerim. Yeter bana. Gomis'inki kadar inşallah. Dedi ne porsiyon istiyorsun, dedim gomis. Reis de hazırladı hemen bana. Köftemi yedim. Tam ekmekti. Güzeldi. Tavsiye ediyorum. Stada doğru yürüyoruz. Abi ben Almanya'dan geliyorum. Maç izleyeceğim. Mertens izleyeceğim abi.
Lansman seferlerine ek olarak Seyrantepe istasyonumuzdan 5 dakika aralıklarla aktarmasız Seyrantepe.
Geldik.
Evet, bağımlılığımıza geldik. Ha, evet. Orada da dik tutmak lazım ki abi. Evet.
Passolig göstermeye geldik. Neyiz? Aç kombine var lütfen. Evet, ilk kontrol noktasını da geçtik. Sakin bir maça benziyor. Yani daha doğrusu stad yüksek ihtimal doldu. Biz geç girdiğimiz için. Neyse, kontrole giriyoruz ikinciye. Kaydı kesiyorum. Mekana geldik. Sıra bekliyorum. Birazdan gireceğim içeri. Taraftarın sesi geliyor içeriden. Millet coşmaya başlamış. Biz de girelim de bir bağıralım. Koltuğuma doğru gidiyorum. Bu sefer 0 totemle geldim. 5-0 yenileceğiz. Başka kaçar yolu yok. Gomis 3 tane kendi kalesine atıyor Gomis. Bir tane Kerem atıyor. Bir tane Yunus atıyor. Kendi kalemize 5-0 yeniliyoruz. İlk defa da bizim buradan başlayacak. Biz hep öbür taraftan başlıyorduk. Bakalım hadi. Başladık, hadi bakalım. 1, 2, 3. Cimbombo. Cimbombo. La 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 la. Cimbombo. Dedem gol atıyor. Dedem yine gol attı.
İlk yarı 1-1 bitti. Offside dediğimiz pozisyonda Nelson offside'ı bozmuş. Gol yedik. Sonra Gomis Reis dedemiz gene gol attı. Maçta iki büyük yıldız top oynuyor. Birincisi Günay. Bizi fena kudurtuyor. Bunlar tamamen kendi yorumlarımdır. Kanalı bağlamaz. Bir de bir operasyon çocuğu var. Bu lafı da rahatlıkla kullanıyorum. Ahmet Çakar da diyor televizyonda. O yüzden hiçbir sıkıntı olmaz. Hayırlısı. 10 kişi bakalım ne yapacağız. Abdülkerim güzel oynarken bir de kırmızı yedi yok yere. Hakem bir şeyler deniyor, hayırlısı. Hadi bakalım ikinci yarı başlıyor. Evet, şuradan bir push gösteriyorum. Emin'in de kendini göstermesi için önemli bir maç aslında. Nelson niye orada duruyor? Yok, Gomis kritiği atıyor. Gerçi ben şu ağzımı açtım.
Göztepe'de şampiyonluğu veriyorduk ya.
Hadi be. Hadi be. Seferovic. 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 Sinan, siz hakemleri yenemediniz. Bak biz hakemleri de üstüne koyduk. Kaleciyi de üstüne koyduk. 10 kişi koyduk. Selamlar Sinancım. Sürecek sonsuza dek. Layıksın bu sevgiye, şanlı Galatasaray. Olsaydı bugün tacıdır yıldızlar. Cimbombo! Cimbombo! La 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 la. Ah Cimbombo! La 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 la. Ah Cimbombo! Vlogu da burada bitiriyorum. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.